Peki aşağıdakilerden hangisi opioidlerin yan etkilerinden biri değildir diye sorulmuş. Opioidlerin yan etkilerinden biri değildir. Şimdi arkadaşlar opioidlerin yan etkileri şöyle konuşalım. Opioidler arkadaşlar ilk olarak bir Alman eczacı tarafından bin sekiz yüzlerde tanımlanmış bir ilaç, morfini izole ediyor. Ee, Yunanca e, rüyaların tanrısı Morpheus'tan adını alıyor. Opioidler arkadaşlar aslında agonist etkili olabilir. Farmakolojiden hatırlarsınız arkadaşlar, mix etkili olabilir. Hem agonist hem antagonist veya antagonist olabilir. Agonist etkililerde arkadaşlar üçe ayrılıyor. Bunlar güçlü etkili olanlar, orta etkili olanlar veya zayıf etkili olanlar deniyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi antagonist etkilerden başlayalım. Nelerdi bunlar? Naloksan, naltrekson arkadaşlar veya nalfemin, mefin arkadaşlar. Mix etkili olanlar nelerdi? Bu e, buprenorfin arkadaşlar. Nalbufin ya da fin arkadaşlar, mix etkili olanlar. Agonistler arkadaşlar üçe ayrılıyor dedik. Güçlü, orta ve zayıf etkili olanlar. Güçlü etkili olanlar nelerdir? Mesela morfin, M F diyoruz arkadaşlar. Morfin, metadron, metadon daha doğrusu, meperidin arkadaşlar, hidromorfin, fentanil arkadaşlar ya da sulfentanil olabilir arkadaşlar. Orta etkili olanlar nelerdir? Kodein, kodein, hidroksikodein. Zayıf etkili olanlar arkadaşlar propek, e, propoksfen arkadaşlar. Fen diye biliniyor. Şimdi e, bunlar opioidlerimiz arkadaşlar. Bu opioidlerin yan etkilerinden biri değildir diye sorulmuş. Bakalım yan etkilerini konuşalım. Şöyle şurada yan etkileri konuşalım arkadaşlar. Yan etkiler. Opioidler neler yaparlar? Arkadaşlar solunumu deprese ederler. Depresyonu yaparlar. Bunun dışında ne yaparlar? Arkadaşlar sedasyon yaparlar. Ölüm korkusu zaten biz bu amaçla veriyoruz. Başka idrar retansiyonu yaparlar arkadaşlar. İdrar retansiyonu. Bunun dışında ortostatik hipotansiyon yapabilirler. Öksürüğü baskılarlar arkadaşlar.
Dirençli öksürükte mesela verilebilir. Bilyer e, kolik ya da safra koliği yapabilirler arkadaşlar. Safra kolik koliği yapabilirler. Önemli bir yanı. Kafa içi basınç artışı yaparlar arkadaşlar. Kafa içi basınç artışı yapabilirler. Bunun dışında emezis arkadaşlar. Hmm, miyozis, kaşıntı arkadaşlar, kaşıntı, sıcaklık hissi, terleme, terleme yapabilir arkadaşlar. Önemli. Hmm. Bulantı, kaşıntı bunları yapabilir. Peki. Bunlar yan etkileri. Peki kontraindikasyonları neler arkadaşlar? Bunlar yapıyorsa bunlara bağlı bir kontraindikasyonu da var. Mesela hastanın kafa içi basınç artışı varsa kafa içi basınç artışı sendromunda verelim. Buradan çıkarıyoruz bak. Kafa içi basınç artış sendromunda kontraindike arkadaşlar. Başka biliyer koliği var hastanın ya da safra koliği verelim mi? Arkadaşlar kontraindike önemli. Hipersensitivite reaksiyonları reaksiyonları. M A O inhibitörleri beraber kullanılması önerilmiyor arkadaşlar. Kontraindikedir. Hipovolemisi varsa kontraindikedir arkadaşlar. Prostat hipertrofisi varsa, B P H varsa kontraindikedir. İdrar retansiyonu artırabiliyor arkadaşlar demiştik. Bunun gibi birçok yan etkisi, daha doğrusu kontraindikasyonu var. Şimdi biz bu hastalarda veriyoruz. Ee, neden veriyoruz? Sedasyon etkisinden dolayı veriyoruz. Aslında çok sevdiğimiz bir ajan değil. Bağırsak hareketlerini azaltıyor. Özellikle biz ne veriyoruz? Klopidogrel veriyoruz. Klopidogrel türevi ilaçlar veriyoruz. Aspirin, klopidogrel, ticagrelor, prasugrel. Bunların emilimini azaltıyor. Yani çok zor da olmadıkça klas iki B ile anjinada, akut M I'de verilir deniyor arkadaşlar. Klas iki B'dir. Biz de mecbur kalmadıkça verme demektir klas iki B. Opioidlerin böyle bir etkilerinden dolayı. Bakalım ne yapıyormuş? Etkilerinden biri değilmiş. Sedasyon yapıyor mu? Yapıyor. Bulantı yapıyor mu? Kaşıntı yapıyor mu? Diğeri değil. Konstipasyon yapıyor değil mi? Solunumu deprese ediyor mu? Evet arkadaşlar. Opioidlerin yan etkileri. Nitrat bileşikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Nitratlarla ilgili. Arterioler gevşetici etkisi venlerden daha fazladır. Hayır, venlerde daha fazladır arkadaşlar. Cevap Adana. Etkilerini nitrik oksit aracılığıyla siklik A M P, siklik G M P düzeyini artırmakla gösteriyor. Guanilat siklazı aktive ederler. Tüm düz kaslara gevşetici etkileri vardır. Miyokardın oksijen gereksinimini azaltırlar arkadaşlar. Nitratlar önemli. Bunları kimle beraber vermemek lazım arkadaşlar? Sildenafille vermemek lazım. Mavi diskromatopsi yapıyordu biliyorsunuz. Sildenafil fosfodiesteraz beş inhibisyonu yaparak etki gösteriyordu.
Arkadaşlar. Organik nitratlar ne yapıyordu bir de arkadaşlar? Mesela düz kas hücresine girerek e, S-nitro e, nitrozotiol dediğimiz türevlere dönüşebiliyor. Bu dönüşüm ne yapıyordu arkadaşlar? Siyanür oluşumuna neden oluyordu. O yüzden mesela bunları güneşe maruz bırakmamak amacıyla, siyanür zehirlenmesini korumak amacıyla güneşten koruyucu bir e, ambalajla saklıyorduk. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. E, ve bunlarda ne yapıyorduk? Siyanür zehirlenmesi olunca siyanokobalamin veriyorduk diye konuşmuştuk. E, nitratlar bu şekilde arkadaşlar. Nitratlar başka mesela kısa etkilileri var, uzun etkili nitratlar var. Mesela amil nitrit, nitrogliserin bunlar kısa etkililer. İzosorbit mononitrat, izosorbit dinitrat bunlar uzun etkililer. Nitratlar arkadaşlar farmakolojiden hatırlarsınız bunları. Peki diskromatopsi demiştik. Mavi diskromatopsi sildenafil yapıyordu. Sarı yeşil diskromatopsi ne yapıyordu arkadaşlar? Sarı yeşil diskromatopsi dijitaller yapıyordu. Peki kırmızı yeşil diskromatopsi ne yapıyordu? Etambutol yapıyordu arkadaşlar. Böyle diskromatopsinin de böyle bir soru potansiyeli var arkadaşlar. Peki kısaca böyle nitratları, M F'i konuşmuş olduk. Akut miyokard enfarktüsü seyrinde kullanılan tedavilerden hangisi hayatta kalım üzerine etkisi olmayan aşağıdakilerden hangisi? Trombolitin mortalite üzerine etkisi var. Aspirin yüzde otuz iki azaltıyor dedik. Nitratlar arkadaşlar. Bunu yerine heparin deseydi cevabımız gene Ceyhan olurdu. A C E inhibitörü mortaliteyi azaltır. Beta blokörler mortaliteyi azaltır. Kalp hızını düşürerek antianjinal etki gösterir. M I'da diye konuşmuştuk. Fosfodiesteraz beş inhibitörü kullanan bir gece hasta. Aynı gece M I nedeniyle acil servise getiriliyor. elli dokuz yaşında erkek hastada aşağıdaki ajanlar hangisi önerilmemelidir diye sorulmuş. Hangisi arkadaşlar? Fosfodiesteraz beş inhibitörüyle beraber ne vermemek lazım? Nitrat türevi ajanlar vermemek lazım. Ne yapar hastada? Şok, şok tablosuna neden olur arkadaşlar. Tansiyonu dibe çöktürür. Cevabımız ne olacak? Nitrogliserin olacak arkadaşlar. Nitrogliserin olacak. Şimdi M I'de kullanılan trombotik ajanlar nelerdir arkadaşlar? Bakın burada streptokinaz var. Alerjik etkilerinden dolayı kullanılmıyor. Kullandıktan sonra altı ay içerisinde tekrar kullanımı önerilmiyor arkadaşlar. Alteplaz, reteplaz, tenekteplaz. En etkilisi alteplazdı. Neydi? on beş miligram yükleme dozu yapıyorduk. elli miligram otuz dakikada, sonra kalan otuz beş miligramı da bir saat olacak şekilde veriyorduk. İnfüzyon süresi doksan dakika arkadaşlar. Beraberinde heparin verebilir misin? Evet. Reteplazın arkadaşlar hazır ambalajdır. iki flakon şeklinde. on ünite bölü bolus iki dakikada. otuz dakika bekliyorsun. Sonra tekrar on ünite iki dakika veriyorsun. Reteplazı. iki doz uygulaması var. otuz dört dakika infüzyon dozu var. E, beraberinde heparin verebiliyorsun arkadaşlar. Beraberinde heparin verebiliyorsun. Zaten pratikte genelde elinizde alteplaz olur arkadaşlar.
Bazen reteplaz da olursa bu şekilde veriyorsunuz. Peki S T M I bunları verdiniz. Hastaya infüzyon dozunu veya yükleme dozunu tamamladınız. Bu hastanın revaskülarizasyonun başarılı olduğunu gösteren bulgular nelerdir arkadaşlar? Özür dilerim. Şöyle yazalım. Bir S T elevasyonu arkadaşlar. S T elevasyonu yüzde elliden fazla azalmışsa. iki. Anjina yüzde elliden fazla azalmışsa arkadaşlar. üç. Hastada reperfüzyon aritmisi gelişmişse. Yani çünkü miyokartta bir anda perfüzyon sağlıyorsunuz. Miyokard afallıyor, infranodal uyarı çıkarıyor. Ventriküler ekstrasistol ya da idioventriküler ritim dediğimiz ritim çıkarıyorsa. dört arkadaşlar enzim erken pik yapıyorsa, pik yapıyorsa ve düşüyorsa, bunlardan dört bulgu varsa arkadaşlar bu e, trombolitik tedavinin başarılı olduğunun göstergesidir. Bu aynı zamanda neyin göstergesi? Revaskülarizasyonun göstergesi arkadaşlar. Revaskülarizasyonun göstergesidir. Bakın beşincisini sorar. Peki, e, beşincisini yerleştirir. Soru yaparlar arkadaşlar. Fibrinolitik tedavinin mutlak kontraindikasyonları arkadaşlar. Önemli bir noktadayız. Herhangi bir zamanda arkadaşlar, herhangi bir zamanda intrakraniyel arkadaşlar hemoraji. Herhangi bir zamanda intrakraniyel hemoraji gelişmesi kesin kontraindikedir arkadaşlar. Önemli. Bunun dışında bilinen yapısal serebrovasküler lezyonu varsa, yapısal serebrovasküler lezyonu varsa arkadaşlar, mesela ne diyelim? Örneğin arteriovenöz malformasyonu varsa arkadaşlar. üç. Bilinen intrakraniyel, intrakraniyel kitlesi varsa. Bu ne olabilir? Primer olabilir veya sekonder olabilir. Kontraindike. Bakın üç ay içinde iskemik stroke, S V O geçirmişse arkadaşlar. Peki ilk dört buçuk saatte ne yapıyorduk? E, trombolitik veriyorduk arkadaşlar hastaya. Çünkü akut iskemik inmede ilk dört buçuk saate kadar trombolitik endikasyonu var. Ama hasta son üç ay içerisinde iskemik S V O geçirmişse kontraindike. Peki üç ay içinde içinde hastada kafa yüz taraması varsa, kafa yüz travma öyküsü varsa kontraindike. Hastada aort diseksiyonu şüphem var.
Trombolitik kontraindikesi. Hastayı zaten şakır şakır kanatırsın. Heparin falan da veremezsin. Aort diseksiyon şüphesi varsa. Bununla ilgili bir soru çözmüştük arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Aktif kanaması varsa. Aktif kanıyor arkadaşlar. Şakır şakır kanıyor. Ne dışında? Mens dışında arkadaşlar. Ya da faktör beş Leiden mutasyonu gibi bir kanama diyatezi varsa varsa arkadaşlar kontrindike. Son arkadaşlar bir ay. Bakın son bir ay içinde G I S kanama. G I S kanama geçirmişse arkadaşlar, son bir ay içerisinde G I S kanama geçirmişse kontrendike. Son bir gün içinde L P arkadaşlar yapılması kontrendikedir. Bakın mutlak kontrendikasyonları bunlar. Bunlar önemli arkadaşlar. Trombolitiğin mutlak kontrendikasyonları bunlar.